Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu erken boşalma ameliyatı, yani Selective Dorsal Neurectomy ameliyatı. Erken boşalma hastaları bildiğiniz gibi klinikte çok farklı şekillerde karşımıza çıkabiliyor. Erken boşalmanın çok farklı tipleri ve çok farklı şiddetleri olabiliyor. Hastaların bazıları bir dakikanın altında, hatta saniyeler içerisinde boşalabilirken bazıları daha uzun sürede boşalabiliyor. Erken boşalmanın tedavilerini incelediğimizde davranış tedavilerinden ilaç tedavilerine, penis başına dolgudan kriyoablasyona ve cerrahi tedaviye çok farklı seçeneklerle size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugünün konusu erken boşalmanın cerrahi tedavisi, yani ameliyatı kimler için uygun, neden yapıyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikli olarak şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Peniste, penisin baş kısmından başlayıp penis gövdesinde taşınan ve beynimize duyu sinyallerini ileten duyu sinirlerimiz var. Bu sinirler verileri beynimize iletiyor. Beynimizde bu veriler işlendikten sonra yeniden boşalma sinyali prostat bezine gönderilerek bizim boşalmamız sağlanıyor. Boşalma böyle bir döngü. Bazı hastalarda aşırı hassasiyet olduğu için erken boşalıyorlar. Yani ne demek istiyorum? Bazı hastalarda sinir yoğunluğunun fazla olması, sinirlerin uyarılabilme eşiklerinin düşük olması bu sinirlerin erken uyarılmasına ve bu kişilerin saniyeler içerisinde boşalmasına yol açabiliyor. Bu tarz hastalarda bazen boşalma kontrolünü sağlamak ve erken boşalmayı tedavi etmek çok zorlayıcı olabiliyor. Biz yine de birçok hastada öncelikli olarak davranış tedavileri ve ilaç tedavileriyle başlıyoruz. Daha sonra müdahalelerimizle devam ediyoruz. Peki cerrahi müdahale ne zaman gerekli? Cerrahi müdahale için üç tane şartın hastada mutlaka sağlanmış olması lazım. Birincisi primer erken boşalma olacak. Yani bu hastanın erken boşalması yaşam boyu devam ediyor olacak. İkincisi bu hastanın lokal anestetiklerden fayda görmesi veya hipersensitivitenin, yani aşırı duyarlılığın gösterilmesi gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bir hasta krem sürdüğünde, sprey sürdüğünde fayda görüyorsa veyahut da eğer bu ilacı denememişse, sprey denememişse ve bunun yanında bizim burada yaptığımız testlerde aşırı hassasiyeti gösterirsek bu hastalar yine cerrahi için uygun. Neden? Çünkü zaten burada kremlerin ve spreylerin yaptığı iş bu sinirleri bloke etmek. Biz bunu selektif olarak bloke ediyoruz. Yani bazılarını geride bırakarak bazılarını kesiyoruz ama kremler ne yapıyor? Tamamını uyuşturuyor. Hastalar da bu tamamen uyuşma hissinden hoşlanmıyorlar. Hiçbir şey hissetmedikleri için genellikle sertleşme sorunu yaşayabiliyorlar. Cerrahide bu farklı, biraz sonra anlatacağım. Şu an dahil olma kriterlerinden bahsediyorum ve mümkünse diğer tedavilerden fayda görmemiş bir dakikanın altında erken boşalan hasta olması gerekiyor. Yani bu üç kriterin mutlaka gösterilmesi lazım. Bu üç kriterin olmadığı hastalar cerrahi için uygun hastalar değil. Daha sonradan gelişmiş bir erken boşalma şikayetiniz varsa, ömrünüzün ilk yıllarında normalseniz genellikle bu tedavilerden başarı şansınız düşük olacağı için cerrahi tedavi çok önerdiğimiz bir seçenek değil. Bazen çaresiz kalırsak o hastalarda da uyguluyoruz ama kabaca bu üç şartı mutlaka hastalarımızın sağlaması gerekiyor. Peki işlem nasıl yapılıyor? Prosedür nasıl uygulanıyor? Birincisi, Lokal anestezi altında kliniğimizde veyahut da genel anestezi altında ameliyathanede yapıyoruz. Kliniğimizde bu işlemleri yapabilecek ameliyathane şartlarına yakın steril ve kaliteli şartlar ayarlıyoruz. Muayenehanemizde büyüteçler, mikroskoplar ve yine beraberinde ameliyathane lambaları var ve bu bize bu işlemleri klinikte yapabilme şansını sunuyor. Bunun yanında hasta eğer rahatsız hisseder, genel anestezi almak isterse bu işleri genel anestezi altında ameliyathanede de yapabiliyoruz. Çok onlu büyütmelere gerek yok. üç dört büyütmeli gözlükler, yani bir sinirin üç dört katına görsek bizim için yeterli. Çünkü görmek istediğimiz sinirler genellikle en kötüsü dört milimetre civarında. dört milimetreyi dört beşle çarparsanız birkaç santimetre eder ki dörtlük büyütme bizim için yeterli bir büyütme. Yani lup dediğimiz gözlüklerle de yapılabilir bir cerrahi. Açıyoruz. Öncelikli olarak üç yüz altmış derece bir haritalama yapıyoruz. Sinirlerin yüzde yirmisini bırakıp yüzde seksenini yaklaşık olarak söylüyorum alıyoruz. Çünkü hastaların sinir haritalaması çok farklı olabiliyor. Biz sağ tarafın ve sol tarafın duyu devamlılığını sağlayacak sinirleri koruyup geri kalan sinirleri kesiyoruz. Böylelikle hastalar üç yüz altmış derece haz duymaya, his duymaya devam ediyorlar. Bunun yanında aşırı hassasiyet oluşturan sinirleri kestiğimiz için de boşalma kontrolüne ciddi bir fayda sağlamış oluyoruz. Peki hastalarımızın geri dönüşleri nasıl? Hastalarımızın geri dönüşlerinde yüzde doksan beş ve üzerinde başarılı olduğunu biliyoruz. yüzde beş hastada maalesef bu işler başarısız olabiliyor ama onların içinde de bazı manipülasyonlarla bu süreyi uzatacak sonuçlara erişmek istiyoruz. Başarı dediğimiz şey, hastalar ilk on saniye içerisinde boşalıyorlarsa bunları üç dakika ve üzerine getirmek, hastalar bir dakika ve üzerinde boşalıyorlarsa da beş dakika üzerinde veya mümkünse boşalma kontrolünü sağlayabilecek seviyeye getirmek. Yani hastanın kendi istediğinde boşalacak kontrolü sağlamasını istiyoruz. Bu tabii ki dediğim gibi her hasta için uygun değil ama hastaları kategorize ettiğimizde birçok hastada böyle sonuçlar elde edebiliyoruz. yüzde doksan beş ve üzerinde net ve keskin bir başarı alıyoruz ve bu etki ömür boyu devam ediyor. Yine hastaların aklını karıştıran iki önemli soru var. Birincisi, his kaybı yaşar mıyım? Biraz önce de bahsettim. Geride yeterli sinir bıraktığımız zaman, dikkatli bir cerrahi olduğu zaman his kaybı yaşama şansınız yok. Sertleşme sorunu yaşar mıyım? Hayır, yaşamazsınız. Çünkü biz zaten peniste sertleşmeyi sağlayan sinirleri hiç görmüyoruz bile. Onlar penisin kökünden giriyorlar ve onları yine görmediğimiz için de herhangi bir şekilde bunlarla karşılaşma, sertleşme sorunu görme ihtimalimiz bu cerrahi sonrasında yok. Güvenli diyebileceğimiz konforlu bir cerrahi. Yaramız iyileştikten sonra sünnet hattından yapıyoruz. Bir yarada iz kalmıyor ama bir üç haftalık nekahat bekleme süreci var. Penis iyileştikten sonra üç dört hafta sonra cinsel yaşamınıza dönüp ilk cinsel ilişkiden itibaren bununla ilgili etki ve faydayı genellikle görmeye başlıyorsunuz. Cerrahi sonrasında sizi takip eden bir ekibimiz var. Sürelerinizi, işlerin nasıl gittiğini, herhangi bir komplikasyon olup olmadığını yakın bir şekilde takip ediyoruz. Erken boşalmanız var. Çok hızlı sürede boşalıyorsanız, diğer tedavi yöntemleri sizi tatmin edecek sonuçlar vermemişse erken boşalma ameliyatı iyi bir seçenek. Bununla ilgili de en büyük tecrübe ve en yüksek hasta sayısı bizim kliniğimizde. Bu konuda merak ettikleriniz varsa bize direkt olarak ulaşarak daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.